Kendine iyi bak. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Manisa'ya selamlar.
Boğazım bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kısa ama
Tamam. Ya ben bu programa işte bağlanabilmek için arkadaşlarım falan çok destek oldu bana. Çünkü çok heyecanlıydım seninle konuşacağım için. Bu arada benim için seninle konuşmak büyük bir zevkti.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Aynı şekilde hala izliyor olmanız, bak bu kadar seneden sonra benim için de çok önemli. Tekrar selamlar herkese. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Teşekkürler. Mustafa, eskilerden mi hocam? Nelerden? Hangi parçalar?
Yenileri söylemeden önce bir efsaneleri okuyalım hocam.
Yapalım bence de. Aynen.
Evet. Ee, senin favori şarkılarından birine başlayalım.
Gidenlerden.
Gidenlerden diyelim.
Harika. Ondan sonra devam edelim. Buyurun.
Evet, bu şarkıda yaklaşık bin kişilik bir vokal grubum var. Halime bak da gör, al o kadarını al, bir de benle böl. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Hadi bak şu halime bak da gör, al o kadarını al, bir de benle böl. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Sözüm sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Oldu bir kez oldu, bir gün soldu, değişmez ah. Oldu bir kez oldu, bir gün soldu, sevişmez ah. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden oh, bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi bekledim gidenlerden. Hey!
Bak şu halime bak da gör, al o kadarına bir de benle böl. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Hadi bak şu halime bak da gör, al o kadarına bir de benle böl. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Sözüm bir tek sana, selam gönder bana. Şimdi oldu bir kez oldu, bir gün soldu, değişmez artık. Oldu bir kez oldu, bir gün soldu, sevişmez artık. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi özledim. Gidenlerden, gidenlerden oh, bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi bekledim. Gidenlerden, gidenlerden oh, bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi özledim. Gidenlerden, gidenlerden oh, bir tek seni bana ekledim, seni deli gibi bekledim. Gidenlerden, gidenlerden. Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.